Ee, arkadaşlar bu ikinci videonun devamı e, neydi? Annem geldiği için zorunda kaldım. Ee, yılan destesiyle oynadım. Şuradan saldırı günümüze bakalım. Arkadaşlar ilk yaptığım gibi şöyle dört x alalım. Ya da sizin için iki x. Arkadaşlar ilk önce yavru ejderhaları saldım. Onlar temizlik yaptı orada. Biraz kötü saldım. Evet. Birisini şurada yapmam lazımdı. Bunlar hem şu bombacıları falan temizledim. Hemen oradan şeye attım. Bu oraları temizledi. Normalde bunu daha iyi kullanabilirim ama şeyim olmadığı için daha kötü kullandım. Buradan bastım arkadaşlar. Bastım. Bunlar ilerledi. Yılanlarım ilerledi. Bir yandan da şuradan bastım. Donduruculara dikkat edelim. Çünkü büyücü gibi şeyler çok şey yapıyor. Oradan sağlık bastım. Çünkü ilk de ölürlerse sonrasında da ölmeleri çok makul oluyor. Ee, onlar burada temizledi büyücüler ve buradan da yılanlarımız her yere bastı. Ben de sonunda barbarın özelliğine bastım. Evet. Ve eğit diyor. Şöyle eğitelim. Ne diyor? Buna da beş tane eşya alalım. Yükseltmemizde ne var? Yükseltmemizde hiçbir şey yok. Şimdi ikinci maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, burada görüyorsunuz ki yılanlardan korkan bir eleman. Super Mario'da arkadaşlar. Çok güzel köy. İnşallah benim de bir gün böyle köy. Bir köy bulmadı gitti. Ya şimdi buna girerim arkadaşlar. Ama yani kendime yakıştıramıyorum arkadaşlar. Hadi tek de cehennemsin de yani. Bari küçüğü al. Hadi aktif oyuncusun. Sana da baskın yapıyorlardır. Bir de altın bire çıkmışsın yani, yürek ister, yürek yürek. Kaynağı ikisi normalde kasım ama. Evet, burada görüyorsunuz ki öp ölü bir köy. Evet.
Girsek mi ki altı yüz bin altın temiz bir altın. Çoklu ejderhaları yok. Sadece bombacılar bizi ilgilendiriyor. Şuradan girsek bence makul. Makul. Arkadaşlar normalde ölü köylere girmiyorum ama şeyleri çok güzel. Kaynakları güzel olması normalde girmezdim ama kaynakları güzel bir ölü, ölü köye karşılık. Aman oradakiler temizlesin. Bizim klan kalesini alsın. Arkadan da şöyle. Arkadan da şurayı şöyle attım. Şöyle bizimki büyücü kulesini indirsin. Hatta şunu şöyle şuradan atayım. Hadi indir lan onu. Adamsın lan sen. Tamam, şimdi yapmamız gereken şöyle büyücü artık orada harcanacak. Barbara at gitsin. Bizi ilgilendirenler, bizi ilgilendiren elemanlar buralar. Şöyle dört bir yandan baskı adına. Şöyle merkezi toplama sistemine göre. Buradan da bir şey attım. Ve bir dondurma atayım. Oradaki istikballiğimizi kaybetmeyelim. Tekrar bir bomba atayım. Ve bir tane bomba gider. Yani köy ölü köye de yani üç çekemezsem şimdi kötü olur. Hadi hadi yılanlar, yılanlar hadi. Hadi yılanlar. Yılanların gücü adına. Aa! Hayır gitmeyin oraya, gitmeyin oraya. Hayır. Yılanlar ısırın. Isırın yılanlar. Yılanlar ısırın. Evet arkadaşlar. Bu kadar da video. Yani bu kadar değil de şimdi iki tane video aynı anda gelecek. altı yüz bin mi? O kadar az mı geliyor? Neyse. Neyse, neyse. Hazinemizi toplayalım. Şu kara iksirden bir kurtulamadım gitti şimdi köy. Aslında sağlam bir kara iksirim olsa yirmi otuz bin gören beni girer ama sağlam bir iksirim yok. Şimdi ne basabiliyorum ne basamıyorum. Ee, şurada onun hepsini basmışım galiba ben ya. Basılmamış. Şunu da basayım. Basabiliyor mu? Basabiliyor mu? Bunu hiçbir üstüne basamıyorum.
Bombacı kulesini ben ne zaman bastım ya? iki saat sonrasına basmak basarım ya, bas bas. Bastım şöyle bir de bir şey deneyeceğim. Acaba ben bunu alsam kaç elmas gelir? beş taş. Ve ordumuzun durumuna bakalım. Evet, yine Super Mario izliyordum. iki dakika bekledim. Beni beklediğiniz için. Hala şunu yapamadım arkadaşlar. Gitmesine kaç gün var? Aga be. Super Mario. Ay, yılanına başlatacağım şimdi ya. Şimdi hemen arkadaşlar. Allah. Arkadaşlar orada o havana yakalanıyor. Orada gördüğünüz gibi Allah'ın her tuzağına yakalanıyor. Buradan bunu atıyoruz. Buradan bunu atıyoruz. Hemen buradan şeyi basıyoruz. Oradan ona bastık mı arkadaşlar? Buradan burayı basmamız lazım. Bana göre. Pot. Ben temizle orayı. Temizle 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 temizle. Vur kraliçe, vur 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 vur. Kraliçenin canı daha çok azalmasın. Özellikle basmayalım. Oradan da vuruyorsan yani. Senin gibi midesizsin yani. Bu ara anaya bir tane geçirdiler. Tamam. Şimdi orası bizi ilgilendiren kısım mı? Tabii ki de hayır. Ne diyoruz? Hayır. Atıyoruz şöyle mızrağımızı atıyoruz. İşimize bakıyoruz. Orası bizi ilgilendirmiyor.
Bizi ilgilendirmeyen kısım canımız. Şu şeyler biterse artık. Bitin oğlum hadi, iskeletler iskeletler bitsin hadi. Vuuu. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi sana da can verdim. Sen nereye gidiyorsun barbar? Ya zaten hiçbir şeye yaramıyorsun ki ya. Arkadaşlar her şeye gidenimiz gibi deniyoruz ama olmuyor. Niye olmuyor ben de bilmiyorum. Bilmiyorum ya, bende sıkıntı var. Arkadaşlar basit ya. Ama benimki olmuyor maalesef. Olmuyor, olmuyor, olmuyor. At şunu şuradan ha. Bir yerde yanlış yapıyorum ama nerede yapıyorum bilmiyorum. Onu tekrar canlandırsam acaba benim başıma ne gelir? Bak onu deniyorum, o olmuyor. Ya ben ben ne yapsam oluyor ki ya? Hadi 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 hadi. Hadi vur oğlum, vur oğlum, vur oğlum. Tamam, o öldürür, o öldürür, o öldürür, o öldürür. Artık vurma. Vurma. Yesin onları o. Hmm. I need a hero. Artık orayı siktir et. I need a hero. İskelet var, çok iskelet var ya. I need a hero.
Bas. Saldırsana şey, saldırsana. Ama monolit var ya. Arkadaşlar neyse seksenle kalıyorum. Eğer bitirirsem size gösteririm arkadaşlar. Neyse videom bu kadarlıktı. Adios amigo, bay bay.